Yapay zeka savaşları geçtiğimiz hafta itibariyle daha da bir kızışmaya başladı. Çünkü Google'da artık en güvendiği yapay zeka modeli olan Gemini ile piyasaya giriş yaptı. Bir süredir test aşamasındaydı. Bazı örnekler görmüşsünüzdür internette. Fakat henüz herkese açılmamıştı. Google Bard isimli bir yapay zeka modeli vardı bildiğiniz gibi. Daha önce de sizlere tanıtmıştım. ChatGPT'yi acaba rakip mi diye hatta bir tanıtmıştım. Ama artık Google Bard'a El Fatiha diyoruz. Çünkü artık Bard diye bir yapay zeka modeli kalmadı Google'ın. Adı tamamen değişti ve Google Gemini oldu. Gemini da Google'ın şimdiye kadar ürettiği ve en güvendiği yapay zeka modeli. Hatta dünyadaki en iyi gelişmiş dil modeli diyorlar Gemini Advanced için özellikle. Yani G P T'den, ChatGPT'den çok daha iyi olduğunu iddia ediyor Google. Bakalım zaman içerisinde göreceğiz. Ben de bu videoda sizlere Google Gemini nedir, nasıl kullanılır bunları anlatmaya çalışacağım. İki farklı versiyonu var. Aynı ChatGPT'de olduğu gibi ücretsiz versiyonu ve ücretli versiyonu. Ücretsiz versiyonun adı Gemini, ücretsiz ve ücretli versiyonun adı ise Gemini Ultra bir nokta sıfır. Gemini Advanced olarak geçiyor. İlk iki ayı ücretsiz olarak kullandırtıyor size. Şimdi bunları nasıl yapacağımıza gelin birlikte bakalım. Gemini nokta google nokta com sitesine giriş yapıyoruz. Gmail hesabımızla ya da Google hesabımızla girdikten sonra karşımıza bu sayfa gelecek. Tabii ki sizde Gemini olarak görünecek. Ben Advanced modeline geçtim. Gemini bir gelişmiş dil modeli. Aynı ChatGPT gibi. Fakat ChatGPT'den çok daha hızlı. Ben ikisi arasında bayağı bir kıyaslama yaptım, deneme yaptım. Bunu söyleyebilirim. ChatGPT'de de bildiğiniz gibi iki farklı model var. üç nokta beş ücretsiz versiyonu ve dört nokta sıfır ücretli versiyonu. dört üç nokta beşe göre daha yavaş. Çünkü daha fazla veriden besleniyor. Fakat Google Gemini'nin ücretli versiyonu yani Advanced versiyonu da çok hızlı. Ben burada direkt olarak Advanced versiyonu göstereceğim. Neden? Çünkü Google Bard'ı daha önce sizlere anlatmıştım. Onunla ilgili bir videom var. Dilerseniz bakabilirsiniz ona. Gemini Advanced'ı göstereceğim sizlere. Sizler de ücretsiz olarak iki ay kullanabiliyorsunuz. Ben de öyle aldım, satın aldım. Yani ücret ödemeden <laughs> satın aldım. Peki Advanced yani Ultra versiyona nasıl geçeceksiniz? Aşağıya açıklama kısmına link bırakacağım ama buradan da göstereyim. Şimdi üyelik aldığım profilimi kapattım. Başka bir Gmail hesabımı açtım ve Gemini Google nokta com'a girdiğimde böyle bir sayfa gelecek sizlere. Eğer daha önce hiç girmediyseniz ve sağ üstte Gemini Advanced'ı deneyin yazıyor. Buraya tıkladığınızda sizi bu sayfaya atacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir ücreti var. Aylık yedi yüz on dokuz lira, yedi yüz yirmi lira. Bu arada yurt dışında yirmi dolar arkadaşlar. Yani T L'ye dönüştürdüğünüzde dolar olarak aslında daha ucuz oluyor. Türkiye'ye özel bir fiyat yapmışlar sağ olsunlar. Daha pahalı bir fiyat yapmışlar. Burada Gemini ve Gemini Advanced versiyonları arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Şunu da şöyle Türkçe'ye çevireyim isterseniz. Ultra bir nokta sıfır modeli en yetenekli yapay zeka modeli. İşte son teknoloji performans, son derece karışık gör-, karmaşık görevler için tasarlandı.
Ve çok yakında da Gmail, Google Dokümanlar gibi Google'ın kendi platformlarının içerisine entegre edilecek. Şimdi şuraya tıklayalım. Burada ekstra özelliklerini de gösteriyor. iki terabaytlık depolama alanı veriyor mesela. Çünkü bir Google One aboneliği de oluşturuyor sizin için. Bu da aslında ekstra bir avantaj. Çünkü ChatGPT ayda yirmi dolar veriyorum ama böyle bir depolama alanı bana sunmuyor. Depolama alanı için bile aslında tercih edilebilir bu fiyata. Ücretsiz olarak satın alma işlemini yaptıktan sonra Gemini'ye giriyorsunuz ve sol üstte Gemini butonuna tıklıyorsunuz. Buradan Gemini Advanced'e geçiş yapıyorsunuz. Geçiş yapıyorsunuz. Yani Ultra bir nokta sıfır modeline. Şimdi burada neler yapabiliyoruz? ChatGPT'de yaptığınız her şeyi yapabiliyorsunuz tabii ki. Advanced modeline geçtik geçmesine. Fakat şu anda şöyle bir durum var. Onu da söyleyeyim. Sadece İngilizce dilini destekliyor. Yani Türkçe olarak burada yazışabiliyorsunuz tabii ki ama Türkçe yazıştığınızda Gemini modelini kullanıyor. Ama İngilizce bir şeyler isterseniz sizden İngilizce cevap verecek tabii ki. O zaman Advanced yani Ultra bir nokta sıfır modelini kullanıyor ki gerçekten arada muazzam bir fark var arkadaşlar. Ben denedim. Yani şunu yapabilirsiniz. Advanced'ı şu an itibariyle kullanmak istiyorsanız Google Translate'ten yazmak istediğiniz şeyi Türkçe yazıp İngilizceye çevirirsiniz. İngilizceyi buraya yapıştırırsınız. Çıkan cevabı da tekrar Türkçe'ye çevirirsiniz. Böylece Google Advanced'de kullanmış olabilirsiniz eğer İngilizce bilmiyorsanız. İngilizce biliyorsanız zaten hiç düşünmeyin, direkt geçin derim. Şimdi birkaç tane deneme yapalım bakalım. Şöyle bir şey isteyeceğim. Kuantum kavramını bir ilkokul öğrencisine anlatır gibi açıklar mısın dedim ve gönder dedim. Evet, gayet basit bir şekilde açıkladı. Ayrıca kaynaklar da veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Google Gemini direkt olarak internete bağlı. ChatGPT direkt bağlı değil bildiğiniz gibi. İnternete bağlanmasını isterseniz Bing üzerinden destek alıyor. Ayrıca Gemini'de sesli olarak da sorabiliyorsunuz. Burada istem kısmında mikrofonu kullan özelliğini göreceksiniz. Şimdi başka bir soruyu da sesli soracağım. Mesela bir tatil önerisi, tatil planı isteyeceğim. Öncelikle izin vermemiz gerekiyor. Paris'e iki günlük bir seyahat planlıyorum. Benim için bütçe dostu iki gün boyunca özellikle de tarihsel bölgeleri gezebileceğim kültürel bir ziyaret programı çıkarır mısın? Sorumuzu sorduk. Cevabı versin bakalım. Tabii Paris'e gittiğim falan yok. Vizemizi alamıyoruz da <laughs> işte. Hayal. Birinci günden başladı. Hostellerde, yatakhanelerde Airbnb önerisi verdi. Güzel. Notre Dame Katedrali, Saint Chapel'i ziyaret edin diyor. Bu arada sesli sorduğunuz gibi sesli dinleyebiliyorsunuz da. Hemen yanıtın üst kısmında dinle seçeneği var. Şöyle bir tıklayalım.
Paris'te tarihsel bölgeleri gezen kültürel iki günlük bütçe dostu seyahat programı. bir gün, sabah Paris'e vardıktan sonra hostele veya Airbnb'ye yerleşin.
Evet, Google'ın o klasik robotik tonlamasıyla yapıyor tabii ki. ChatGPT'deki Sesli sohbet özelliği mobil uygulamasındaki çok çok daha iyi. Bu arada mobil uygulama demişken ondan da bahsedelim. Google Gemini'nin Android'ler için mobil uygulaması çıktı. iOS işletim sistemlerinde, yani iPhone'larda ise Google uygulaması içerisinden Gemini'yi kullanabiliyoruz ama henüz değil. Yani Türkiye'de değil. Amerika'da çıktı. Yavaş yavaş bütün dünyaya yayılacak. Türkçe ile İngilizce arasındaki farkı göstermek istiyorum. Öncelikle şu sol taraftan artıya basıyorum ve yeni sohbet dedim. Mesela diyelim ki bir oyun kodu oluştur benim için JavaScript'te. Pimpon tarzı basit bir oyun, oyun için Java diliyle kod yazar mısın dedim. Gönder diyorum. Şimdi bunu Türkçe sordum. Bakın. Çok hızlı bir şekilde şöyle bir kod yazdı. Yazıyor hatta. Evet, kodu yazdı ve burada da arkadaşlar şöyle detayları verdi bizlere. Bu sorunun aynısını bir de İngilizce soracağım. Yine new chat dedim, yeni chat. Google Translate'ten bunu İngilizceye çevirdim ve yapıştırıyorum. Şimdi bakın çok daha detaylı bir şekilde yazıyor. Önce açıklamalarıyla birlikte yazıyor. Şimdi kodları yazdı. Buradan ekstra bir kod daha ekledi ve şöyle bitirdi. Yani Gemini Advanced modelinde Türkçe yazarsanız size çok basit bir cevap veriyor. Fakat İngilizce yazarsanız oldukça detaylı bir cevap veriyor arkadaşlar. O yüzden Advanced'e geçecekseniz İngilizce olarak chatleşmenizi öneriyorum. Bana bir adam ve köpeği hakkında kıyamet sonrası bir dünyada geçen umut dolu bir hikaye oluştur dedim. Türkçe olarak yazdım bunu. Yani aslında Advanced modelini kullanmıyor bunu e, sorduğumda. Evet, böyle bir hikaye oluşturdu arkadaşlar. Aynısını yine İngilizce olarak soruyorum. Mutlaka yeni sohbet deyin eğer e, farklı bir konuya geçecekseniz veya İngilizceye geçecekseniz. Böyle bir hikaye oluşturdu. Şunu kopyala diyelim, hatta şuradan bir bakalım hızlıca. Bayağı profesyonel bir öykü, bir roman gibi yazdı gördüğünüz gibi. Diyaloglarıyla filan yazdı hatta. Türkçe'de evet çok daha basit yazdı bunu. Bu arada Türkçe'de Türkçe isimler kullandı. İngilizce'de de İngilizce isimler kullandı. Şimdi İngilizce olanın şöyle bir özelliği daha var arkadaşlar. Görsel oluşturabiliyorsunuz. Evet, Google'ın text to image, yani metinden görseli olan yapay zeka modelini Gemini içerisinden kullanabiliyoruz. İngilizce şöyle bir komut gireceğim. Create a realistic cover photo for this story dedim. Bu hikaye için gerçekçi bir kapak fotoğrafı oluştur. Ve Enter'a tıklıyorum. Evet, kapak fotoğrafımız geliyor. Bunu İngilizce sorduğum için yapıyor bu arada. Şimdi bir de Türkçe soracağım. Ve şöyle görseller oluşturdu arkadaşlar. Evet, bir tanesi böyle. Bu çok başarılı olmadı. Eh, bu da olmadı. Bu fena değil. Bu da fena değil. Bazen muhteşem sonuçlar üretirken bazen gerçekten çok kötü sonuçlar üretiyor. Daha fazla oluştur derseniz bir dört tane daha oluşturacak. Şimdi Türkçe olan hikayeye geçtim. Bu sefer de Türkçe yazıyorum. Bu hikaye için gerçekçi bir kapak fotoğrafı oluştur diyorum. Vereceği cevaba bakın. Henüz görsel oluşturamıyorum diyor. Aslında oluşturabiliyor ama sadece İngilizce komutla oluşturabiliyor. Mesela yeni sohbet diyelim. Direkt olarak bir görsel oluşturalım. Create an image for... Yani aslında şöyle bir kalıp kullandıktan sonra oluşturuyorsun. Create an image diye başlayın promptunuza. Daha sonra İngilizce ne yazmak istiyorsanız yazın. Translate'ten çevirin. Eğer İngilizce bilmiyorsanız buraya yapıştırın arkadaşlar. Create an image and old man portrait dedim. Yaşlı bir adamın portresini oluştur. Ve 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 şöyle sonuçlar oluşturdu. İnanılmaz gerçekçi mesela bu. Bu da fena değil. Burada man dememize rağmen kadın oluşturdu. Burada da ilginç H D R bir fotoğraf, H D R fotoğraf ama oldukça güzel oldu bu da. Bir kadının fotoğrafı, dramatik bir ortam, sinematik ışık, ödüllü bir fotoğraf gibi olsun dedim. Şöyle dört tane seçenek verdi bizlere. Biri bu, bir diğeri bu, bir tanesi bu ki inanılmaz gerçekçi oldu. İndirelim bir şunu. Ve bir diğeri de bu. Şu gerçekten evet baya baya gerçekçi oldu bakın. Buradan daha fazla oluştur deyip iki tane daha oluşturalım. Bu arada daha fazla oluştur dediğinizde dört tane daha değil iki tane daha oluşturuyormuş. Şimdi Google yapay zekası ile oluşturduğum birkaç tane görsel örneği göstermek istiyorum sizlere. Evet, sonuçlar gerçekten de muazzam gördüğünüz gibi. Fakat az önce de söylediğim gibi her seferinde mükemmel sonuçlar vermiyor. Tekrar tekrar denemeniz gerekebilir. Google Gemini başka nelerde iyi peki? Herhangi bir konu hakkında blog yazıları yazdırabilirsiniz. Son derece karmaşık matematik problemlerini çözdürebilirsiniz. H T M L, C S S, Java, Python gibi kodlama dillerinde kod yazdırabilirsiniz. Herhangi bir konu hakkında öneriler alabilirsiniz. Bir ürününüzün pazarlama stratejisini oluşturabilirsiniz. Yani yapabilecekleriniz aslında sınırsız. Gerisi tamamen sizin hayal gücünüze kalıyor. Google Gemini ile alakalı şimdilik bu kadar yeterli sanırım. Çünkü artık deneme sırası sizlerde. Ne diyorsunuz? Google Gemini ChatGPT'yi tahtından eder mi? Tabii ki ChatGPT'nin ekstra avantajları da var. Mesela DALL-E üç entegresi çok çok iyi. DALL-E üçte inanılmaz görseller oluşturabiliyorsunuz. Doküman yükleme özelliği, Explore G P T plugin gibi ekstra özellikleri de var. Henüz Google Gemini'de bunlar yok. Yani dosyalar yükleyemiyoruz mesela ya da plugin seçenekleri yok ama ileride muhtemelen gelecektir. Sizlerin de bu konu hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.